E armut dibine düşer demişler. Başkomiserin kızı da polis olmak ister yani normal.
Vallahi biz armut da değiliz, öyle ağacımız da yok.
O ne demek ya?
Torpilsiz geldik diyorum. Kendi emeğimizle, gayretimizle.
O kız da öyle gelir belki. Ne biliyorsun? Babası başkomiser diye kayıracak halleri yok.
İnşallah yoktur.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ben şaşırdım.
Neye şaşırdın?
Hayatta beklemez.
Neyi be?
Hüsnü başkomiserin öyle bir kızı olsun. Yani hayret. Kız bayağı güzel.
Hadi ya.
Acayip abi, bebek gibi. Kaşı, gözü, ağzı, burnu inanamazsın. Komiserim. Komiserim.
Bu kadar kaşınırsanız ne olur biliyor musunuz? Bağdat'tan gelir. Kaşınmayın. Kahve ver lan.
Hadi yürüyün.